Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, daha doğrusu kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun olarak bilinen yasamız, bir tarafta verileri işlenen gerçek kişiyi, bir tarafta bu verileri otomatik veya otomatik olmayan sistemlerle işleyen gerçek veya tüzel kişiler hakkındaki ilişkiyi, arasındaki ilişkiyi düzenliyor. Verileri işleyen taraf bir gerçek kişi olabilir veya bir tüzel kişi olabilir. Kanun burada bir ayrım yapmamış, bir kamu kurumu veya bir özel kuruluş dememiş. Yani burada özel ve kamu kuruluşlarının tamamı da kişisel verilerin korunması hakkındaki kanunun e, kapsamında olmuş oluyor. Ve hastaneler, dernekler, vakıflar veya bankalar hepsi içine dahil olmuş oluyor. Yani burada eğer ki veri işliyorsanız her ihtimalde burada kişisel verilerin korunması hakkındaki kanuna tabisiniz diyebiliriz.